Merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün de yine bir deste seçle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sevgili Aleyna'nın üzerine ilişkisi olanlar için açılım yapacağım. İşleyişi anlatıyorum. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Senden beklentisi nedir? Bu ilişkide mutlu mu ve bu ilişki, yani bu ilişkinin sonu evliliğe gider mi diye bakacağım arkadaşlar. Ardından da video bittikten sonra da bu sefer aklınızdaki insan için bakacağım. Bu flört, bakıştığınız olabilir, platonik, işte sevdiğiniz hayatınızdaki. Yani merak etmeyin arkadaşlar. Tek böyle yani ilişkisi olanlar için olmayacak diğer baktığım video. Ama bu ilişkisi olanlar için olacak. Yani ilişkiniz var ise bu video sizin tam böyle isteğinizi karşılar. Ama diğer türlü çekeceğim zaten. Yani aklınızda soru işareti kalmasın. Şimdi arkadaşlar iki tane destem var. Aşıklar ve Paronlusu seçmek istedim. İkisi de biliyorsunuz ki aşkı, sevgiyi, ondan sonra güzelliği simgeler. Siz böyle odaklanın güzelce. Aşıklar ve Paronlusu'na. Ondan sonra hemen başlayalım. Evet. Aşıklardan başlayalım. Hemen ben kartları karıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım senin hakkında ne düşünüyor? Evet. Şimdi arkadaşlar bu insanın aslında size karşı böyle sevgisi, saygısı yüksek. Fakat o içindeki duyguları maalesef ki içine atmayı tercih ediyor. Siz daha hareketli, daha böyle duygusal, daha tatlı, böyle sevgi aşığı bir insansınız. Yani birini sevdiğinizde bile direkt olarak yansıtmayı, göstermeyi seviyorsunuz ki çok güzel bir şey. Sizin partneriniz ise daha çok kendi içinde yaşamayı seven birisi. Bakın para beşlisi ve kupa altısı kartı. O da her şeyin farkında. Diyor ki ben diyor ona diyor gerçekten diyor değer veriyorum ve sizin ilişkiniz de böyle uzun bir enerji. Yani bu aşıklarınki ne baktığında uzun bir enerji ilişkisi almaktayım. Diyor ki ben diyor onu diyor gerçekten seviyorum. Uzun zaten bir ilişkimiz var ama diyor şu duygularımı diyor belli edemiyorum. Bak para beşlisi ve kılıç beşlisi kartı. Bu sefer diyor ne oluyor diyor, soğuk rüzgarlar esiyor. Hatta siz diyorsunuz ki yani herhalde bu alışkanlık haline getirdi. Herhalde benimle işte öylesine oluyor. Bu kafalara giriyorsunuz ki haklı olarak. Devam edelim.
Vay, ama arkadaşlar gerçekten sizi beğeniyorum. Bakın Azize, biliyorsunuz ki Azize bir kadının güzelliğini, çekiciliğini, havasını, ondan sonra böyle bir olgunluğunu simgeler. Erkek iseniz kendinize göre uyarlayın lütfen. Ondan sonra bunun böyle biliyorsunuz ki güzelliği falan yansıtır. Anaçlığı, görmüş geçirmişliği yansıtır. Sizi aynen böyle görüyor. Aslında sizle mutlu yani. Sadece işte onun huyu ve karakteri öyle maalesef, öyle insanlar var ya, insanı böyle sinir ediyor. Değnek altısı kupa ikilisi kart diyor ki ama diyor ruh eşin gibi. Yani sen aslında kızsan da onu öyle kabul ettin. Onu öyle seviyorsun. Ve sonra diyorsun ki diyorsun şimdi o da benim gibi olsaydı bu sefer de anlaşamayacaktık. Bari o biraz durgun olsun ki öyle toparlayalım edasında oluyorsunuz arkadaşlar. Allah aşkına bakın. Aşıklar aşıklar. Yani var ya arkadaşlar ama soğuk bir partneriniz olsa da hani kendi için, ama o her şeye durgun ki. Dışarı çıktığında da durgun, çalışıyorsa durgun, okula gidiyorsa durgun. Yani onun tarzı öyle. Bazıları var ya öyle insan enerjisini çekiyor böyle. Bakıyorsun bir tepki yok. Ama iyi biri yani. Sana sevgisi var, saygısı var. Kupa Kraliçesi ve Aşıklar kart diyor ki bir kere diyor zaten diyor seni çok seviyor. Seninle olmaktan zaten diyor mutlu. Sen diyor ona diyor her şeyi yapıyorsun. Onu diyor her koşulda diyor tamamlıyorsun. Bak Kupa Kralı kart. Yani sizin hakkınızı yemiyor arkadaşlar. Yani şunun bencilliğinde değil. İşte bak bana değer verdi, bana şey yaptı, yapmasaydı falan değil. Diyor ki gerçekten diyor beni diyor bu soğukluğumla diyor çekiyor. Bu kadar diyor eğlenceli, bu kadar diyor pozitif olmasına rağmen her türlü diyor benim arkamda. Ve sizin bu huyunuzu çok seviyor. Yani bu tavırda olmanızı çok seviyor arkadaşlar. Bakın aşıklar. Yani güzel çıktı. Ama işler değişiyor biliyorsunuz ki. Şimdi senden beklentisi nedir? Evet. Arkadaşlar siz onu çok sıkıyorsunuz. Dışarı çıktığında, arkadaşlarının yanına gittiğinde, ne bileyim bir yerde oturduğunda onunla çok uğraşıyorsunuz. Tamam çok iyisiniz, her şey çok güzel ama partneriniz diyor ki yani diyor bir yere diyor çıkmaya korkuyorum. Hemen diyor panikliyor. İşte nereye gittin? Niye yazmıyorsun? Yanında kim var? Bakın Aziz, Kılıç ve Polis kartı. Sizden isteği onu yormamanız. Zaten bu insan kendince doğru bir insan arkadaşlar. Gidip de size yanlış yapacak bir şey yok. Yani bu tarzda, bu karakterde biri yanlış yapmaz. Zaten hissederdiniz ki hissetmiyorsunuz bile. Farkındaysanız siz sadece, sadece şundan şikayetçisiniz. Soğuk ve donuk. Ama demiyorsunuz bu kesin bana böyle yapıyor da başkası konuşuyor. Böyle bir enerji yok. Çok geriyorsunuz onu. Yani dersiniz ki Sibel ben ona yazmıyorum işte nereye gittin, ne yaptın demeseniz bile arkadaşlar o enerjiyi vermişsiniz.
Biliyorsunuz ki bazı böyle insanların yanında oturulmuyor enerjisinden kaynaklı. O insan size bir şey yapıyor mu yapmıyor. Dövüyor mu dövmüyor. Yoruyor mu yormuyor. Ama o enerjiden kaynaklı oturamıyorsun. Onun bir şey demesine gerek yok ki, o enerjiyi sen aldın. Onun gibi düşünün. Evet. Evet. Yani bu ilişkide arkadaşlar baskın olan karakter sizsiniz ve onu çok gerdiğinizi görüyorum. Biraz panik hali de var sizde. Lütfen onu germeyin. Bakın kılıç seksi pardosu var. Şeytan kart diyor ki sen diyor kurnazlık yapmaya çalışıyorsun. Onu diyor parmağında oynatmaya çalışıyorsun. Arkadaşlar şimdi inkar etmeyin. <laughs> Siz bu insanı parmağınızda oynatmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten yani direkt olarak çıktı. O da öyle söylüyor. Diyor ki beni diyor parmağında diyor oynatmaya çalışıyor. Yani ne yapmaya çalışıyor diyor. Evet ben zaten diyor onun sevgisini biliyorum, saygısını biliyorum. Biraz soğuk olduğumu da biliyorum ama niye diyor böyle yapıyor ki? Evet. Yani sizden beklentisi biraz daha uysal olmanız, onun halinden anlamanız. Bakın para şövalyesi kartı. Buradaki para şövalyesi profesyonelliği simgeliyor arkadaşlar. Hani bu kadar böyle çok duygularınıza yenik düşmeyin. Tamam seviyorsun ama abartma. Kupa dokuzu diyor ki biraz daha diyor ılıman olsun. Biraz daha diyor bu otoriteyi, bu negatifliği bıraksın. Normalde diyor çok şen şakrak ama diyor o şen şakraklığı diyor hep devam etmiyor. Ben diyor bir yere gittiğimde, geç yazdığımda hemen diyor beni diyor sıkıyor. Bakın adalet kartı. Yani sizden anlayışlı olmanızı istiyor arkadaşlar. Başka bir beklentisi yok. Bazı durumlarda biliyorsunuz karşı taraf ne istiyor? İşte ilgi istiyor. Şefkat istiyor. Bu diyor ki zaten diyor şefkatli ama ben diyor biraz daha diyor durulmasını istiyorum. Sizin böyle tam bir ortanız yok. Birden bodoslama dalıyorsunuz. Peki bu ilişkide mutlu mu? Evet. Arkadaşlar mutlu. Çünkü siz ona çok destek vermişsiniz. Yani bu insan böyle bayağı bir sıkıntı atlatmış. Size tam dürüst olarak söylemese bile onu yorsanız da ona destek olmuşsunuz. Yani yormak başka, destek olmak başka tabii ki. Buradaki hani bu kılıç dörtlüsü, kılıç altısı kartı hep onun böyle sıkıntılarını atlatmasında sizin yardımcı olmanızın enerjisi yansıyor. Yani hep onun yanında olmuşsunuz. Bakın kılıç dörtlüsü, paraltısı ve kılıç altısı kartı diyor ki o kadar diyor onun yanında oldun ki senin sayende diyor kafa dağıttı. Biliyorsunuz ki konuşmak çok önemli arkadaşlar. Yani bu insanların belki de hepimizin mutsuz olmasının en büyük nedeni konuşamamamızdan kaynaklı. Çünkü etrafımızda kimse kimseyi anlamıyor. Ama siz gerçekten onu anlamışsınız arkadaşlar. Sizi kutluyorum. Diyor ki tabii ki diyor mutluyum. Beni yorsa bile diyor bana diyor çok destek oldu. Yani bu insan vefasız bir insan değil.
Ne yapıyorsa söylemese bile her şey onun zihninde kayıtlı. Evet, sizden gerçekten memnun. Bakın kılıç kraliçesi, para kralı, denge kartı. Diyor ki bazen diyor ipin ucunu kaçırsa bile diyor iyi kız ya ya da iyi bir çocuk yani iyi bir erkek. Siz de ama çok sadakatlisiniz arkadaşlar. Sizi çok kutluyorum. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Şimdi yağmur yağıyor. İnşallah çok ses gelmez. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum arkadaşlar. Lütfen sevdiğiniz insana gerçekten sahiplenin. Yani evlendiğinizde olsun, işte hayatınızdaki insan olsun. Çünkü sadakatsizlik gerçekten kötü bir şey. Yani ne gerek var ki? Zaten sen evlendin, zaten hayatında biri var. Ne gerek var yani bir başkasına bakmaya? Yani mutsuz olsanız dahi bitirip öyle hayatınıza birini alın. Çünkü öbür türlü hayatınızda biri varken ikinci bir kişiyle olduğunuzda zaten mutlu olmazsınız. Onun tedirginliği, onun negatifliği ya da o kişiden aldığınız çünkü arkadaşlar herkes her şeyin farkında. Hiçbir şey gizli değil. Hani bazen diyoruz ya işte haberi yoktur. İnan haberi var. Sen kendi kendini uyutuyorsun. Sen kendin ayakta uyuyorsun aslında. Herkesin her şeyden haberi var. Bu da benden size bir tavsiye arkadaşlar. Çünkü ben çok fal baktığım için biliyorum bu tarz hani ilişkilerde kadınların nasıl üzüldüğünü ya da erkeklerin nasıl üzüldüğünü, ki erkekler de artık böyle yanlış uğruyor. Ben çok gördüm. Hatta bir danışanım vardı. Neler çekmiş yani adam, neler neler çekmiş. Ne gerek var ki yani? Ondan aldığı ahla nasıl zaten mutlu olacak ki o insanlar. O yüzden hep bu kafada olalım. Çünkü siz ikiniz de o kafadasınız. Siz de çok iyisiniz. Bakın kılıç kraliçesi, para kralı kartı. Yani aklınızdaki insan, yani partneriniz diyor ki, erkek arkadaşınız ya da kız arkadaşınız, o da diyor çok iyi. O da diyor çok diyor böyle gözü diyor dışarıda değil. Ve siz nasılsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Yolda yürüdüğünüzde sadece önünüze bakıyorsunuz. Size biri isminizle bağırsa çağırsa bile dönüp bakmıyorsunuz. Hiç umurunuzda bile değil. Böyle şey bir insan, ağır bir insansınız. Bu ilişkide gerçekten mutlu. Sana kızsa bile sana çok güveniyor. Diyelim ki sen 2-3 saat ortalıktan kayboldun. Buna mesaj çekmedin. Vallahi aklına kötü bir şey gelmez. Der ki kesin onun işi vardır. Yani aynen bu kafada arkadaşlar. Evet. Mutlu ama sana soğuk yapıyor ya bazen. Senin bitirmenden de çok korkuyor. Buradaki kupa dörtlüsü ve kule kartı arkadaşlar sizin bitirmenizden korkmasının enerjisi. O yüzden korkmayın. Aa kule çıktı falan mutlu değil mi? Hayır. Buradaki enerji başka bir şey. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Kılıç kralı kartı diyor ki tamam diyor her şey güzel de diyor. O da diyor bir insan. Yani bazen diyor o da benimle alakalı diyor beklentiye girebilir. Ben diyor beklentisini karşılayamazsam Yani acaba o bitirir mi ki? Böyle de bir düşüncesi var bakın. Kupa dörtlüsü kule kartı. Mutlu ilişkiden ama sizin bitirmenizden korkuyor arkadaşlar. Buradaki o enerji onu yansıtıyor. İyi bir şey. Korksun. Korksun, vallahi korksun. Peki. Bu ilişki evliliğe gider mi? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar evlilik durumunuz olabilir ama hemen olmaz. Çünkü bu insanın daha yapacak durumları var, işleri var, bir toparlanması var. O yüzden size bu konuları çok açmıyor. Açsa bile böyle hani üstü kapalı konuşuyorsunuz. Değnek prensi, değnek şövalyesi, kobesi kart diyor ki eğer diyor senin diyor acelen yoksa diyor olabilir. Zaten diyor acele etme, bırak diyor bu insan diyor bir mutsuzluğunu atsın, bir içindeki mücadeleyi atsın. Neyin diyor acelesi? Yani doğru zamanda olsun arkadaşlar. Şimdi evleneceğim diye de mutsuz olmanın da bir manası yok. Yani evlenip de bir ay sonra boşananlar da var. Ne anlayacaksınız ki bundan? Allah her şey hayırlısını versin gerçekten. Devam edelim. Evet. Yani uğraşmanız lazım. Beklemeniz lazım. Umutsuz vaka değil. Hani ben diyemem işte asla olmaz ama biraz böyle uğraşacaksınız arkadaşlar. Bunun biraz iyileşmesi lazım. Biraz daha toparlaması lazım. Çünkü bu insan tam olarak evliliğe hazır değil. Bakın Değnek 8 kart diyor ki isteği var. Seninle isteği var demiyor. Asla olmam, asla yaşamaz demiyor ama diyor hazır değilim bakın. Para kilise kupa 8 kartı. Hazır olmadığı için de çok size o enerjiyi yansıtmamış. Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Size bağlı. Eğer siz bekleyecekseniz onu, eğer tamam ben zaten çektim çekeceğim kadar, onun zaten karakterini de anladım, bu böyle bir tip diyorsanız olur. Bakın <clears throat> İmparator ve imparatoriçe olur. Ama sen dersen ki ben bu kadar vaktimi harcayamam, bu evlendiğimde de benim burnumdan getirir, uğraşamam diyorsan kılıç üçlüsü kartı diyor ki sen bitirirsen diyor olmaz. Yani size bağlı arkadaşlar. Evet, evlilik süreci böyle biraz yorucu ve zor çıktı sizde ama umutsuz vaka değil. Hani asla olmaz diyemem ki ben çıktığında biliyorsunuz ki söylüyorum. Size bağlı. Beklerim, okey. Uğraşırım diyorsan olacak. Ama beklemem diyorsan, çünkü bak senin enerjin İmparatoriçe ve Kılıç kartı. Buradaki durum hani belki beklemek istemezsin. Artık yorulmuş da olabilirsin. Sana bağlı ama bu eninde sonunda seninle isteyecek, hemen değil. Altını çiziyorum, tamam mı? Böyle çıktı. Peki. Evrenin size mesajı.
Vay, Allah aşkına kartlara bakın arkadaşlar ya. Ya nasıl enerji aldın ya. Helal yani. Arkadaşlar kartlarım diyor ki sen diyor pes etsen de umudun olmasa da zaten diyor bu insanla diyor evlilik yolların açık. İstediğin kadar diyor kendini doldur. İstediğin kadar diyor kendini gaza getir. O da diyor adam olup diyor seninle olmak, yani evlilik yapmak isteyecek. Bak değnek dörtlüsü kartı. Sence diyor seni kaçırır mı? Senin gibi sevgiliyi, senin gibi bir karakteri, senin gibi bir insanı diyor kaçırır mı diyor. İyi düşün diyor bak para onlusu kartı. Yıldız kartı diyor ki zaten diyor onunla diyor ten ve enerji uyumu çok yüksek. İstediği kadar soğuk dursun, istediği kadar şov yapsın. Zaten diyor evlilik kapıların açık. Bakın direkt enerji yansıttı arkadaşlar. Direkt. Aşıklardan bize böyle bir mesaj geldi arkadaşlar. Detaylı açılım için melysid.com Sibel'den bana ulaşın. Orada biliyorsunuz ki özel açılım yapıyorum. Direkt sorularına açıyorum kartları. Bu biliyorsunuz ki kolektif arkadaşlar. Yani nokta atışı olabilir, olmayabilir. Enerjimiz uyuşmayabilir, uyuşabilir. Yani şans işi. Demeyin sakın. Aa bu çıkmadı. Çıkmayabilir. Çünkü bu direkt olarak özel açılım değil. Yani özel açılımda olsa beğenmezsen tabii ki saygım sonsuz dersin yani Sibel nasıl baktı, ama baktıranlar hep memnun arkadaşlar. Çünkü ben güvenmediğim hiçbir şey yapmam. Ben tarotta kendime çok güvendiğim için sadece tarot bakıyorum. Yoksa ben Katina bakıyorum, kahve bakıyordum işte eskiden. Onlarda da iyiyim ama ben tek bir alanda kendimi çok iyi hissediyorum. Tarotta. Hani böyle bilmediğim şeyde yani kalkışmam arkadaşlar. O konuda gönlünüz, yüreğiniz rahat etsin. Her soruya bakıyorum. Yani bir tane soru atlamıyorum. Gidip de o soruyu bırakıp da kafamdan bir şey üretmiyorum. Bakıyorum sorunuz kısaysa arkadaşlar kendimden de tabii ki soruyorum. Ama sorunuz yeterliyse, bütün cevabı aldıysak daha aklımdan soru sormuyorum. Zaten bütün falın cevabı çıkmış oluyor. Baktıranlar biliyor çünkü. Baktıranlar da arkadaşlar yorumlara yazarsa diğer arkadaşlarımız için böyle bir ön ayak olmuş oluruz. Onların da içi rahat etmiş olur. Böyle arkadaşlarım, şimdi para onlusuna geçelim. İnşallah para onlusu da yüzümüzü kara çıkartmayacak. Bakalım partnerin senin hakkında ne düşünüyor? Evet.
Şimdi arkadaşlar bu insanda birazcık böyle bir sıkılma durumu var. Yani bu çok rahat bir tip. Doğru söylemek gerekirse böyle hiçbir şey takmıyor. Cebinde parası olmasa bile umurunda değil. Yani böyle şey bir tip. Günümü yaşayayım. O gün ne kazandıysam, ne yediysem, ne içtiysem bana kârdır kafasında. Bak para 8 ve kılıç 7'si kartı bunu gösteriyor. Yani bu insandan biraz böyle sıkılmışlık enerjisi alıyorum arkadaşlar. Yani sizi böyle tabii ki seviyor ama böyle biraz sıkılmışlık da var. Devam edelim. Evet. Çünkü arkadaşlar sizin bu ilişkide çok beklentiniz var. Siz onunla alakalı çok beklentiye giriyorsunuz ama partneriniz diyor ki ben zaten diyor buyum. Benden diyor nasıl diyor bir şeyler beklersin ki? Zaten diyor sen benim diyor ne olduğumu biliyordun bak. Kılıç onlusu ve kılıç ikilisi kartı. O yüzden diyor ortamı diyor yormaya germeye gerek yok. Bakın değnek kraliçesi. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biraz bu insan sizle alakalı muzdarip. Çünkü siz onun gerçekten nasıl bir yapıda, nasıl bir ekonomide olduğunu bildiğiniz halde onunla alakalı çok büyük beklentiye giriyorsunuz. Yani bu insan bu konuda size kızıyor. Ama seni de güzellik olarak, fizik olarak da çok beğeniyor. Çünkü bu insan dış güzellik aşığı bir arkadaşlar. Bu olabilir, sakın demeyin işte ay benim tek tipi, hayır. Karakterini de seviyor ama güzel insan çok seviyor. Bakın Güneş'e büyücü kart diyor ki senin diyor bazı diyor karakteristik yapına kızsa bile seni diyor çok beğeniyor. Çünkü sen diyor kendini çok bakan, çok temiz, pak bir insansın. Bak kader çarkı. Hatta diyor ki ben diyor onu diyor kaçırmayayım ya, bu kadar diyor tam şikayet ediyorum da yani bu da diyor güzel ya. Hani ondan diyor başka da bana bakın olur mu ki bu kadar güzel, bu kadar hoş birisi. Bakın kader çarkı. Yani bu da az değil arkadaşlar. Partneriniz gerçekten az değil. Evet. Devam edelim. Peki senden beklentisi nedir? Yani bir anı bir an uymuyor. Ne dediği belli değil. Yani bir öyle bir böyle. Arkadaşlar sizden beklentisi şu. Diyor ki illa ki diyor ben de diyor kendimi toparlayacağım. Beni diyor bir rahat bırak diyor. Ben diyor bir diyor kendimi diyor mutlu edeyim. Bir diyor başarılı olayım bak değnek ikilisi kartı. Zaten diyor düzelmek istiyorum bak ölüm. Yani senin diyor bana diyor gidip de diyor şöyle yap böyle yap diyor demene gerek yok. Ben zaten diyor her şeyin farkındayım. Ben de diyor artık diyor hayatımı diyor düzene sokmak istiyorum. Ama diyor bu yavaş yavaş olur değnek 9. Yani ben diyor pat diye yapamam. Devam edelim. Yani sizden şunu istiyor. Sürekli onun hatasını yüzünüze vurmayın, yüzüne vurmayın. Çünkü sizde böyle yüze vurma, laf sokma durumu var arkadaşlar.
Evet. Sizden beklentisi bir de şu. Lütfen sürekli ona böyle işte ben şunu istiyorum, ben şöyle bir karakterim, ben böyle bir insanım demeyin. Bak Joker parası kart diyor ki zaten diyor o seni diyor mutlu etmek için diyor elinden geleni yapacak ama diyor şu insanın diyor moralini de bozma, bak ay kartı. Tamam her ne kadar rahat da olsa, relax da olsa arkadaşlar o da harekete geçecek. Bakın işler değişti. Ama sizde böyle bir mutsuzluk var. Yani hep böyle bir çevrenizdeki ilişkilerden çok etkileniyorsunuz arkadaşlar. Bu kafalardan çıkın. Herkesin ilişkisi bir olacak diye bir şey yok. Nasıl hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz? Benzetsek benim özelliğim ne olacak? Senin özelliğin ne olacak? O zaman herkes mutlu olsun, herkes başarılı olsun. Bu sefer nasıl mutluluğu anlayacağız? Nasıl başarılı olmanın tadını çıkaracağız ki? Sizde bu var. İşte benim arkadaşım çok mutlu, ben niye değilim? Bu kafadan çık. Bu kafadan gidersen sen hiçbir zaman mutlu olmazsın arkadaşlar. Sizin partneriniz aslında ne kadar rahat da dursa o biraz daha böyle yani şey kafasında. Yani daha böyle kendini mutlu eden bir kafada. Siz hep böyle çevreye göre yaşıyorsunuz. Devam edelim. Lütfen onu iş konusunda sıkma. Kariyer konusunda onu çok sıkıyorsun. Bak kupa şövalyesi denek besli kartı. Bu insanı rahat bırak. Zaten diyorum ya adam olacak. Sen desen de demesen de kupa üçlüsü kart diyor ki senle diyor mutlu olmak istiyor. Senle diyor eğlenmek istiyor. Bu insan aslında partneriniz çok eğlenceli, çok komik. Yani siz bunu fırsata çevirebilirsiniz arkadaşlar. Bununla gidip böyle bir yerde otursanız, bir yerde konuşsanız, eğlenseniz çok komedi, çok matrak bir insan. O da diyor ki hayat zaten diyor berbat. Gel diyor gidelim diyor, oraya gidelim, buraya gidelim, mutlu olalım diyor. Ama siz biraz daha böyle sertsiniz. Yani böyle çok sevmiyorsunuz hani oraya gidin, buraya gidin tavır içerisinde değilsiniz arkadaşlar. Peki bu ilişkide mutlu mu bu? Evet. Arkadaşlar her şeye rağmen şikayet de etse sizden memnun. Çünkü siz gerçekten böyle kendinden çok emin bir profilsiniz. Yani otoriter olmanız, ondan sonra kendinize karşı böyle saygınız olmanız da çok güzel bir şey. Tamam o şikayet ediyor diyor işte ay çok bu da hani abartıyor falan diyor ama aynı aşıklar destesinde olduğu gibi size çok güveniyor. Bakın para 9 kart diyor ki benden diyor ayrılsa bile diyor dönüp de kimseye bakmaz. Böyle söylüyor sizin için. Güç ve para idilisi kart diyor ki senin diyor sadakatine çok inanıyor. Yani bu yüzden çok mutlu. Sadakatinden senin çok mutlu arkadaşlar. Yani bunun algısı başka. Hemen devam edelim.
Mutlu ama işte onu yorduğunuz için tam o mutluluğu süremiyor. Diyor ki yani ben diyor mutluyum ama diyor hep diyor böyle hani gerdi yorduğu için diyor bir şey diyor anlamıyorum diyor. Her şey diyor hani burnundan geliyor gibi bak. Kupa Prens Kılıç Şövalyesi değnek onlusu kart arkadaşlar. Biraz relax. Tamam kuralcısın okey ama bu kadar da abartma. Yani öyle söylüyor, ben <laughs> söylemiyorum bak. Sizinki öyle söylüyor arkadaşlar. Ama ben bu profili sevdim ya. Bu karakteri sevdim çünkü yani iyi bir insan arkadaşlar. Bazen bu tarz karakter olup da hani böyle insanı dolandırabiliyor, yani duygu dolandırıcılığı yapabiliyor arkadaşlar. Ümit hırsızlığı yapabiliyor. Ondan sonra bu yapmıyor. Bu diyor ki ben zaten böyleyim ama diyor onu da seviyorum yani sizin için. Evet. Ama her şeye rağmen mutlu arkadaşlar gerçekten. Yani şunun bilincinde güzel çıktı destelerimiz. Ama tabii işler biliyorsunuz değişebiliyor, yine söylüyorum. Kupon ve deneki diskart diyor ki ben diyor ona diyor istediği hiçbir şey veremesem bile ama diyor onunla da mutluyum. Bak para kraliçesi kartı. Çünkü o benim diyor uğurum ve bereketim. Siz çok bereketli bir insansınız. Yani senin 10 liran bile olsa 10 lira oluyor 100 lira arkadaşlar. Öyle bir bereketiniz var. Bu insan da size böyle söylüyor. Diyor ki benim uğurum ve benim diyor bereketim. Yani. Peki bu evliliğe gider mi? Hadi bakalım. Vallahi her an her şey çıkabilir <laughs> arkadaşlar. Bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın. O kadar laçka olmasına rağmen partneriniz inanın sizde istiyor ve bu insanın hiçbir korkusu yok. Çünkü bu diyor ki zaten diyor ben de ölüp gideceğim diyor. Neyin korkusu ya? Bakın bu kafada. Ermiş kupası denek kart diyor ki evlilikle alakalı diyor bir korkusu yok. Aksine diyor seninle istiyor. Yani sana demese bile düşünüyor. Olsak diyor güzel olur. Çünkü bu insan var ya gerçekten evlendiğinde değişecek bir karakter. Biliyorsunuz yani normalde huylu vazgeçmez, ben hep söylüyorum da bu evcimen bir tip. Yani buna sen yemek yap, buna kahve yap, çay yap, bununla otur, iç, sohbet et. Çok matrak. İşte siz bunu kullanmayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Baskı yapıyorsunuz. Hayır. Baskı olan hiçbir yerde kimse durmaz. Herkes mutlu olduğu, enerjik olduğu yere gider. Hepimiz öyleyiz. Devam edelim. Evet. Arkadaşlar bu kendi ekonomisini toplasın, siz de isteyecek bakın. Para Prens, araba ve dünya kartı. Sizin zaten bu durumunuz hemen ve aniden olacak. Hani bir bakacaksın bununla evlenmişsin, yani anlamayacaksın. Çünkü bu insan da öyle. Her şey aniden oluyor. Her şeyi böyle birden gerçekleşiyor.
Evet. Yani sizi böyle aklı beş karış havada gibi dursa bile bunun. Bakın kılıç versin aslan adam kartı. Siz bu insanla evleniyorsunuz. Bakın kılıç ası. Yani direkt olarak bunu söyleyeyim. Mesela ilk destede yani olabilirdi ama size bağlıydı. Yani yorucuydu. İşte bunun aklı gidip geliyor falan evlilikle alakalı. Ama bu laçka da olsa bu sizde istiyor arkadaşlar. Diyor ki ben diyor kafama taktım mı diyor. Tamam olacak. Bitti. Bu kafada. Allah hayırlısını nasip etsin tabii ki arkadaşlar. Şimdi evrenin mesajı. Wow. Bak ne diyor biliyor musun evren sana? Diyor ki sevgilin var. Seni diyor seviyor. Bak mahkeme kart. Artık diyor biraz mutlu ol. Senin diyor arkanda. Sana diyor yanlış yapmıyor. Sana diyor istediği zaman yazıyor. İstemediği zaman diyor seni rahatsız etmiyor. Bu insanla diyor enerjim bir. Ve bu insan diyor çok bak eğlenceli kupa yedilisi kartı. Çok diyor motivasyonu yüksek. Artık diyor ne diyor istiyorsun diyor. Allah'tan diyor başka diyor ne istersin ki? Diyor mutlu olur musun? Bak mahkeme kartı. Artık bir diyor nefes alır mısın? Evren size bunu söylüyor arkadaşlar. Yani siz mutlusunuz ama hep böyle bir mutsuzluk arıyorsunuz. Lütfen bu kafadan çıkın. Ben bunları gördüm arkadaşlar. Her şey güzel kalbiniz gibi olsun inşallah. Hep de böyle mutlu olun. Allah sizi kötü kalpli, baskıcı, ümit dolandırıcılığı, ümit hırsızlığı olan karakterlerden korusun. Hep böyle dürüst, temiz, en az sizin kadar iyi insanlarla karşılaştırsın. Detaylı yorum için biliyorsunuz melysid.com Sibel. Lütfen mantıklı ve açıklayıcı sorular arkadaşlar. Yani hep söylüyorum, zamanlar net çıkmaz. Nasıl çıkar? Ben kısa mı uzun mu vade onu söyleyebilirim. Ama gidip de ben işte şu tarihi, şu Ekim Kasım diyemem. Bu uydurmasyon olarak. Ben kendi adıma konuşuyorum arkadaşlar. Ülke çıkmaz. Harf çıkmaz. Tarot'ta ben nasıl harf çıkartayım? Kahve falı olsa bakayım ama tarotun farklı bir gücü var arkadaşlar. Yani tarot çok farklı gerçekten diğer fal türlerinden. O yüzden böyle mantıklı mantıklı sorular yazalım. Şimdi bu videodan sonra hemen aklımdaki insan, yani aklınızdaki insanla alakalı çekeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tekrardan sizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.